Evet güzel insanlar, kısa bir aradan sonra yine başka bir video ile karşınızdayız. Dün açıkçası e, İzmir ve çevre illerindeki e, meydana gelen deprem nedeniyle çok böyle video çekesimiz yoktu. E, üzüntümüz vardı. Hani böyle bir zamanda işte videomuz şudur budur diye de çok e, istekli değildik açıkçası. O nedenle e, biraz ara verelim. Çünkü benim de e, çok yakınlarım vardı İzmir'de. Özellikle o yıkılan binalara yakın bölgede çok yakınlarım vardı. Sevdiğim insanlar vardı. E, depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ve böylesine bir günde e, gerçekten sosyal medyada da bizleri kenetleyen çok güzel mesajlar gördük. Arada birkaç tane tabii ki böyle e, emniyet, emniyetin de yakından takip ettiği bazı hesaplar yine böyle kötü dönemlerimizde, acılarımızın olduğu bir dönemde toplumu kutuplaştırmak için ne yapabiliriz diye ortaya çıkan tipler oldu mu? Oldu. Ben her zaman söylüyoruz, sosyal medya dünyanın en çok ajanının bulunduğu mecradır. Ne, nasıl kutuplaştırsam, iç barışı nasıl bölsem, nasıl Türkiye'yi içeriden dinamitleri oynasam diyen tipler doludur. Ee, her türlü acımızda ortaya çıkarlar arkadaşlar. Aynı zamanda onların mesela e, seni kutuplaştırırken karşı taraftan yine onlardan olan, ama bakın onlardan olan fakat sanki karşı tarafın e, adamıymış gibi onlara daha sert tepki gösterir. Yani sürekli bir kutuplaştırma. Demek istediğimi anladınız. Yani kavga edenler e, karşı taraftan yine bunların kendi adamları var. Ben sana sallayacağım, sen de oradan bana cevap ver diye. Bunlar hep sosyal medyanın tuzaklarıdır güzel insanlar. E, emniyetimiz e, bütün o hesapları yakından takip ediyor. O nedenle bizim için onların en çok korktuğu şey birlik ve beraberliğimiz. Onu net söyleyebiliriz. Her türlü olayda. Sadece deprem değil. Bizi bütünleştirebilecek her türlü mutluluk ve acı da ortaya çıkarlar. O yüzden e, dikkat edelim bu, bu tür şeylere. Güzel insanlar, videomuza gelecek olursak e, çok gelen e, çok yani bu konu hakkında çok soru geldi. O nedenle bununla ilgili bir video çekelim dedik ama bununla ilgili çekeceğimiz video hani video olsun değil, içi dolu olsun diye biraz istihbarat çalışmaları da yaptık. İngiltere'yle de görüştük, Türkiye'yle de görüştük, Almanya'da da görüştük. üç dört telefondan sonra. Ee, tabii İngiltere'de e, bu mesleği yapan kadim dostlarımız da var. Almanya'da da var. E, kendi istihbaratımız da var. Fikir alışverişi, görüş alışverişinde bulunduktan sonra Cenk Tosun'la ilgili bu videoyu hazırlayalım dedik. Arkadaşlar, devre arasında bir golcü transferi olacak. Tabii ki Cenk Tosun her transfer döneminde Beşiktaş'ın listesinde olan bir isimdir. Bunu bir kenara not edelim. Bakın her transfer döneminde doğal üyedir, doğal adaydır. Öyle diyelim. Ee, Cenk Tosun Beşiktaş yönetimi en son Cenk Tosun'la yazın görüştü. Yaz transfer döneminde. E, o zaman e, Cenk Tosun Beşiktaş yönetimine dedi ki dizindeki sakatlığın tamamen geçmediğini, e, bu şekilde gelip e, Beşiktaş'a e, bu şekilde gelmek istemediğini, yani çok katkı verebilecek bir şekilde gelmek istediğini söylemişti o dönem. Ve Beşiktaş yönetimiyle e, Aboubakar'la anlaştı. Aboubakar o sakatlığı atlatalı bir buçuk sene falan olmuştu ama Cenk Tosun henüz o sakatlığı, sakatlığı daha atlatmamıştı. En son yaz transfer döneminde görüşülmüş. Şimdi devre arası transfer döneminde ne olur? Arkadaşlar önce Cenk Tosun'un Everton'daki pozisyonuna bakalım. Yarın e, Newcastle United'da bir maçı var e, Everton'ın. Büyük bir ihtimal İngiliz gazeteciler de söylüyor. Ancelotti, Carlo Ancelotti Cenk Tosun'u maç kadrosuna alacak. on sekiz kişilik maç kadrosuna alacak. Fakat Cenk Tosun şu an doksan dakika oynayabilecek bir seviyede değil. E, edindiğimiz bilgilere göre fizyoterapistleri ve kulüp doktorları Ancelotti'ye yirmi veya otuz dakika oynayabilecek bir durumu söz konusu. Dolayısıyla yedek, e, yedeklerde oturacak on sekizde. E, duruma göre belki e, maçın skoruna göre de hani Cenk böyle bir ısınsın diye son on on beş dakika belki alabilirler. E, hani hiç almama durumları e, ihtimali daha yüksek. Ondan sonraki maçta oyuna sonradan girme şansı daha yüksek. Ondan sonrakinde daha yüksek. Oyuna girerse otuz dakika, bir dahaki maçta kırk beş dakika, bir dahaki maçta elli elli beş dakika derken herhalde beş altı maç sonra ilk on bir seviyesine de gelebilir. Ama tabii takım içerisinde rekabet de orada çok çok e, önemli boyutta. Fakat Ancelotti'nin Cenk Tosun'la birebir görüştüğünü, e, şu an onun gözünde Cenk Tosun e, eğer işler iyi giderse ikinci golcü pozisyonunda olacak Everton'da. Dolayısıyla böyle bir planlama ve bu planlamayı da Cenk Tosun oynadığı futbolla tutturursa eğer, ben devre arasında Cenk Tosun'un Everton'dan Beşiktaş'a getirilmesinin çok zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ancelotti planlamasını ona göre yapıyor. Onun iyileşmiş haline göre yapıyor. Ha, evet, sakatlığı şu an için tamamen geçti. Sadece kondisyon olarak yavaş yavaş takıma alışacak. Diyelim işler pek de Ancelotti'nin ve Cenk Tosun'un da istediği şekilde gitmedi. O zaman devre arasında Cenk Tosun bence kesinlikle oynayabileceği bir takıma kiralık gider. Belki de çok daha iyi bir teklif gelip bonservise gider. Onu bilemiyorum. Ama kiralık gitme ihtimali yüksek. Crystal Palace başta olmak üzere birkaç İngiliz kulübü bu oyuncunun kendisiyle ilgileniyor. Tabii ki Cenk Tosun milli takımı da düşünerek sürekli oynayabileceği, sürekli oynayabileceği bir yeri tercih eder. Bunların içerisinde Beşiktaş olur mu? İşte o zaman eğer devre arasında evet Cenk sen kiralık gitmek istiyorsan milli takım düşünerek biz e, buna evet deriz.
Der mi yönetim? Der. Yani Everton yönetimi ve teknik heyeti bunu der. Çünkü daha önce de böyle bir görüşme olmuş ve sıcak bakmışlar oyuncunun bu isteğine. Ee, bu tabii işler iyi gitmezse Cenk için Milli Everton'da. Böyle bir durumda Beşiktaş'ın şansı ne olur? Şimdi Beşiktaş'ta yani Cenk'in Everton'da aldığı maaş üç milyon euro net diyelim. Ee, bunun yarısı yarım sezon bir buçuk milyon eurodur. E tabii bunun bir de vergi tarafı var. Yani İngiltere'de Everton Cenk için beş altı milyon euroluk bir para çıkartıyor yıllık vergisi de dahil. E şimdi Cenk'i bir buçuk milyon euro. E, bu işin vergisi de var. E, bir de Everton kulübü kiralama bedeli var. Şimdi böyle bir mali analiz ortaya çıkıyor. Ha, Everton kulübü kiralama bedeli almayabilir mi bilmiyorum. Orada tabii Cenk Tosun'un e, devreye girmesi durumunda böyle bir şey de olabilir. E, böyle bir jest yapabilir. Bu aynı zamanda sürekli oynayabileceği için Everton'ın da işine gelen bir durum. Kendi oyuncusu ve iyi bir bonservis bedeli ödenmiş bir oyuncu. Onun hazır olması ve milli takıma gidip sürekli oynaması bu Everton'ın da işine gelir arkadaşlar. Ama orada İngiltere'de Premier Lig'de birkaç takım neredeyse oynama garantili bir teklif sunarsa Cenk'e veya Almanya Ligi'nden e, kalburüstü takımlardan biri bir Cenk'e bu şekilde bir teklif sunarsa belki Cenk'in önceliği oralar olabilir. E, o da haklı. Ben ona hak veriyorum tabii ki. Çünkü e, lig kalitesi önemli arkadaşlar. Evet, milli takıma da geçecek. Lig kalitesinin iyi olduğu bir yerde milli takımda o turnuvada çok daha e, güçlü, sağlıklı bir Cenk Tosun seyrederiz. Bu da Everton'ın da işine gelir. Cenk Tosun'un da işine gelir. Ama şu an itibariyle Sayın Ahmet Nur Çebi Cenk Tosun'la devre arası için bir görüşme yapmadı henüz. Ha, dolaylı olarak nabız yoklama, işte babasıydı, işte menajeriydi. Böyle bir nabız yoklama olmuş olabilir. O ayrı. Ama resmi anlamda ya gel devre arasında bize diye bir durum söz konusu değil şu an için. Belki e, çok daha farklı isimler var Sayın Ahmet Nur Çebi'nin kafasında veya Sergen Hoca'nın kafasında. O yaz dönemi gündeme gelen isimlerden belki biri olabilir. Ben kiralık diye düşünüyorum alınacak olan ismin. Çünkü bir de devre arasındaki transfer limitinin nasıl olacağını görmemiz lazım. Ben kiralık olur diye düşünüyorum. Bu yakın zamanda Abdullah Avcı bir yerle anlaşma durumu da e, olabilir. Bir takımla anlaşma durumu da olabilir. Bu anlaşma limiti olumlu anlamda etkiler. Belki devre arasındaki e, forvetin e, kalitesini ve parasının daha da e, yükselmesine, yani o pazarda Beşiktaş yönetiminin belirlediği isimler arasında çıtayı bir tık daha yukarı çıkarmasına neden olabilir bu durum. Ya da Abdullah Hoca ile birlikte takım içerisinden başka birilerinin gitmesi, yabancılardan özellikle, onlar limitte biraz esneklik sağlayabilir arkadaşlar. Bunları bekleyip göreceğiz ama şu an itibariyle E, açıkçası ben de Cenk Tosun'u çok isterim. Türkiye Ligi'nde Beşiktaş'ta yeniden görmek. Zaten bildiğim kadarıyla oyuncu da hani Türkiye'ye geldiğinde sadece Beşiktaş'ta oynamayı e, istediğini ve söylediğini e, rahatlıkla e, dile getirebiliriz. Bu doğrudur. Ama şu an için biz Cenk Tosun'u muhtemelen yarın Everton formasıyla kadroda göreceğiz. Oyuna alınır mı alınmaz mı çok zor ihtimal ama Ancelotti Cenk'e çok güveniyor. Cenk'in e, iyileşme sürecini çok yakından takip etti. Ancelotti de, Carlo Ancelotti de bildiğiniz gibi herhalde çok kötü bir hoca değil. <laughs> Yani e, Cenk Tosun'a güvenen bir Carlo Ancelotti'den bahsediyoruz. Çok farklı bir seviye. Allah Cenk Tosun'un yolunu açık etsin. Gerçekten o sakatlık dönemini ve iyileşme sürecini çok iyi geçirdi. Uzmanlarla çalıştı ve Everton kulübü de burada ciddi destekte bulundu. Cenk Tosun Alma, Antalya tatile giderken bile Everton kulübü tamamen masrafları kendisi ödemek üzere e, profesyonel bir fizyoterapisti de Cenk Tosun'un yanına gönderdi. Tatilde, tatildeki e, boş zamanlarda diyelim Cenk de yakından ilgilendi. Burada e, Everton'da böyle bu tür işleri çok ciddiye alıyorlar. Güzel insanlar, çünkü oyuncuya yirmi milyon euronun üzerinde bir para harcanmış e, ve iyi bir milli bir oyuncu. O nedenle onu kazanmak çok önemli ve kazandılar da, şu an sağlık açısından bir sıkıntı yok. Çok şükür diyelim. Ama bundan sonraki süreç nereye gidecek arkadaşlar? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Abone olmayı unutmuyoruz. Beğenmek çok önemli. Like atarsanız çok sevinirim bu videoya. Aynı zamanda Beşiktaş tarihinin en diye başlayan o beş e, top beşi e, gelmeye devam edecek ama müzik tabii ki arka planda ya olmayacak ya da çok az olacak. Hepinize hayırlı akşamlar güzel insanlar.